Yetmeyen bir şey var, masraf fazla geliyor. Biraz bu faturaları ödeyeceğiz, başka şeyleri gelen aya koyacağız. Sen o kadar çalış, didin, çırpın, emek ve karşılığında cebine üç kuruş para kalmasın. Hele bir de çiftçiysen masrafın dahi hiç bitmiyor.
Sen üzülme çiftçi kardeşim. Ekmeğini alın teriyle kazanan her emekçinin olduğu gibi senin de yanındayız. Kurduğumuz güneş enerji santralleri sayesinde enerji giderlerinin yüzde seksen beşi bizden.
Allah sizden razı olsun kardeşim, omuzumuzdan büyük bir yük indirdiniz.
HalkaDokunanBelediyecilik. BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.